Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. İneğimizin akşam üzere rahminden kan gelmeye başlamıştı. Zaten dün de bildiğiniz üzere ciddi miktarda sancıları vardı. Biraz süreçte beklemek zorunda kaldık. Veterinerimize haber verdik. Veteriner beklememizi söyledi. İneğimizin sancıları gitgide artmıştı. Hatta bayağı sancılanmaya başlamıştı. Doğumun yaklaştığını anladık fakat sorunun ne olduğunu anlayamıyorduk. Rahminden bu kadar kan gelmesi biraz garip geliyordu bize. Ve hani inek henüz çanta yapmamış, meşlerini kırmamış, arka yapısını yapmamış ve kan geliyor. Biraz tedirgin ediciydi açıkçası. Biraz da merak ettik. Ama sonuna yakın artık kendini tamamen daha doğuma hazırladığını anlamıştık. Çünkü gerçekten doğuma kendini zorluyordu inek. Hani ineğin doğum çabası içerisinde olduğu bariz belliydi. Ondan sonra buzağımız ölü doğdu. Nasip de yokmuş artık. Çok da güzel buzağıydı. Dişi bir buzağıydı arkadaşlar. Ama ne yapalım? Kader böyleymiş. Fakat sorunumuz şu. İneğimiz hiçbir şekilde süte gelmedi arkadaşlar. İneğimizin sütü yok şu anda. Yani sizlere de sormak istiyorum. Sütü gelir mi? Nasıl gelir? Gelmez mi?